Sokağa çıkmak yasak. Ev hapsidir bu. Evinize hapsetmediler mi sizi? Maske takmaya zorlamadılar mı? Bu hukuksuz, akıl dışı yöntemlerle üzerimize gelmediler mi? Ama nüfusun çoğu da korkutulmuş olduğu için virüs var, mikrop var, ölürsünüz dedikleri için büyük bir çoğunluğu sustu. Büyük bir kısmı buna karşı çıkanlar sindirildi ve sesleri kesildi, sansüre uğradı. Hiçbir televizyon kanalı, bakın biz İstanbul'da miting yaptık. 300 bin kişiyle TRT geldi. Mitingden saatler önce böyle yavaş yavaş kalabalık toplanırken çekmişler. 10 kişi orada, 5 kişi orada falan. Akşam haberlerinde bir baktık. Kimse gelmedi diyor. Katılım sağlanmadı diyor bunların mitingine. <laughs> O görüntüleri göstermişler. Polis raporlarında 320 bin kişi vardı. İnanılmaz bir sansüre uğradık. İnanılmaz bir aldatmacanın içerisine girdi. Hem bu ülke halkı hem de dünya halkları. Bir de şimdi diyorlar ki yanıltıcı bilgiyi yayma diye bir yasa taslağı hazırlanmış. Bu sansür yasasının, biliyorsunuz değil mi? Sosyal medya yasası diyorlar. Sansür yasasının 29. maddesi yanıltıcı bilgiyi, onun yanıltıcı olduğunu da onlar karar verecek. Yaydığın zaman hapis cezası. Yani bu adamlar çok konuşuyor ama ne yapsak durduramıyoruz. Bari böyle yasa getirelim, bunları hapse atalıma kadar gitti. Hatta sadece bizi değil, bizi dinleyenleri bir şey paylaştın, yazdın, retweet etti, paylaştı. Yayma diyor ya bak, sizi de kapsıyor. Herkesi kapsıyor. Ama kimse gerçeğin önüne geçemez. Gerçek o kadar güçlüdür ki önünde dağlar duramaz. Nemrutlar duramaz. Nemrut'un yıkıldığı şehirde dünyaya, bu küresel Nemrut çetesine bir meydan okuyuş olarak buradayız. Ve bunlara karşı duracağız. Ve siz de durun. Ve biz buraya bir siyasi hareket olarak gelmedik. Bir siyasi parti olarak gelmedik. Sizden para istemeye de gelmedik, oy istemeye de. Hiçbir şey istemiyoruz. Sadece size bir haber vermeye geldik ve bir uyarı yapmaya geldik. Bunu dikkate alın ve anlatın etrafınızdakilere. Belki uzak görünebilir şu anda ama emin olun çok kısa bir süre sonra bir adam gelmişti Urfa'ya. Böyle bir şeyler anlatmıştı. Keşke onu dikkate alsaydık demeyin. Şimdiden dikkate alın ve bunun üzerine düşünün. Her şeyin mutlak kontrol altına alındığı, dolayısıyla mutlak bir şekilde kontrol edilebilir hale geldiği bir dünyaya götürmek istiyorlar bizi. Kontrol etmek istiyorsan Mutlak bir şekilde kayıt altına alabiliyor olman lazım. İşte bunu dijital bir diktatörlükle yapacaklar. Ve bu işin argümanları olacak. Bakın onlardan bahsedeceğim size. Ve her gün böyle yeni yeni haberler göreceksiniz karşınızda. Hatta şimdiden bile görmeye başladığınız şeyler de var. Bu küreselciler, bu küresel sermaye dediğimiz yapı. Bunu nasıl yapacak biliyor musunuz? Küresel iklim politikaları dayatmalarıyla. Orada şimdi nasıl olur demeyin, yasası geçti meclisten geçtiğimiz aylarda. Paris İklim Anlaşması, Türkiye'de bunun altına imza attı. Uluslararası bir anlaşma ve dünyanın birçok ülkesi bunun altına imza attı. Ve imza atanlar kendi halklarına ihanet etti. O halkların kendilerine hizmet etsin diye seçip onları temsil etsin diye gönderdikleri, meclislere gönderdikleri o vekiller halklarına ihanet ettiler. Bakın örnek Hollanda. Hollanda'da haberiniz var mı bilmiyorum. Aylardır çiftçiler traktörlerle yollara çıkıyor ve protestolar yapıyor. Aramızda çiftçi olan var mı arkadaşlar? Kaç kişi, kaçımız var? Pamuk ekiyorsunuz değil mi? Pamuğunuz var. Şu anda hasat zamanı gelmiş olmasına rağmen topladınız mı, hala tarlada mı duruyor? Tarlada duruyor değil mi? Şimdi insan sorar ya, niye bu insanlar hasadını toplamıyor? Niye toplamıyor? Hükümet 13 lira değer biçti diye sizin ürettiğiniz pamuğa. Razı mısınız? Şimdi bakın. Razı değil, bakın insanlar razı değil. Ve bu Ankara duysun bu sesi. Ankara orada. Evet. Şimdi bakın siz Hollanda'ya geleceğim ama siz o pamuğu diyelim ki 13 liradan verdiniz. Maliyetini zaten kurtarmıyor diye tarlada bekletiyor insanlar ürünlerini. Pamuktan örnek verdik. Bu sadece pamuk değil ki. Bunun buğdayı bilmem arpası, mısırı, şusu busu. Milyon çeşit. Bak gıda krizine doğru dünyayı nasıl çekiyorlar? Bir de enerji krizi boyutu var. Ve şu anda Hollanda'daki çiftçiler çıldırmış ya. Tarım Bakanlığı'nın kendilerine uyguladığı politika, bakın mülkiyetsizlik dedim az önce, bunu unutmayın. Bu yarın sizin elinizden tarlalarınızın mülkiyetini almaya kadar gidecek. Ve bugün bunu hatırlayın. Ve bu adam geldi bunu söyledi diye o gün üzülmeyin. Tarlalarınıza kadar, topraklarınıza kadar, evlerinize kadar. Sadece çiftçilerden bahsetmiyorum. Mülkiyetsiz toplum demek bu demek. Ve bunu açık açık da söylediler. Bunu nasıl yapacaklar? Vergi politikalarıyla, iklim politikalarıyla, karbon ayak izi dediğimiz bir saçmalıkla yapacaklar. Şimdi bu Paris İklim Anlaşması'nın altına imza atan ülkeler, işte Hollanda da onlardan bir tanesiydi. İnsanlar hayvan üretemiyor ve hayvanlarını on binlerce hayvanı kesmek zorunda kaldılar.
Ekinleri de yine bu uygulanan politikalarla. Diyorlar ki efendim dünyada çok büyük bir enerji krizi var. Bir iklim krizi var. Bu da işte fosil yakıtlardan kaynaklanıyor. Bu iklimi kurtarmak için hem enerjimizi dönüştürmeliyiz ama diğer her şeyi de tarım politikalarımızı dönüştüreceğiz. Sosyal politikaları dönüştüreceğiz. Şehircilik politikalarını dönüştüreceğiz. Sanayi üretim politikalarını değiştireceğiz. Ya hayatın her alanındaki politikaları değiştirmekle alakalı komisyonlar kuruldu şu anda. Ulusüstü komisyonlar ve bunlara da iklim komisyonları diyor. Paris İklim Anlaşması da diyor ki bu ulusüstü komisyonların verdiği kararlara uyacaksın kardeşim. Altına imza atmışsın işte, uyuyorsun da. Bugün muhalefetin ve iktidarın her konuda kavga eden bu iki grubun anlaştığı tek şey ne biliyor musunuz? Bu küreselcilerin aşağılık politikalarının onaylanması, bunların propaganda yapılması ile ilgili. Bakın Paris İklim Anlaşması'nda bir tane fire vermedi ya. Hepsi aynı fikir. Her konuda farklı düşünüyorsunuz. Niye burada öyle uyum içerisindesiniz? Bir bakıyorsunuz bütün partilerin liderleri diyor ki işte karbon ayak izi uygulamaları getireceğiz. İşte küreselcilerin ağzıyla böyle. Ondan sonra tamamen teslimiyetçi. Şunu söylüyorlar aslında. Ne biliyor musunuz o? Biz iktidara geldiğimiz zaman küresel sermayeye gönderilen mesajdır o. Bir selam çakıyorlar. Biz sizin politikalarınızı destekleyeceğiz. Biz size uşaklık edeceğiz. Siz de bizi destekleyin. Sermaye bizden yana olsun. Bunun tercümesi budur. Açıklaması budur. O yüzden ne iktidarından ne muhalefetinden hayır gelmez bunların. Bu siyaset kurumu sistemi çürümüştür, çürümüş, leş hale gelmiştir. O yüzden bunların hiçbir tanesinden bir halt olmaz. Bunların hiçbir tanesine güvenmeyin. O yüzden söyledim, biz burada bir siyasi motivasyonla gelmedik buraya. Bir halk hareketi olarak geldik. Bir halk inisiyatifi olarak geldik. Bunları getirecekler. Ondan sonra diyecekler ki artık her şeyiniz kayıt altında, sistem dijitale geçmiş ve nakit kullanımı yasaklanmış. Bunun için takvim var. Arkadaşlar takvim 2023'te başlıyor ve dünya çapında bunun komple örümcek ağı gibi sarılması 2030'a kadar 7 senede tamamlanıyor. Ama birçok ülke böyle küreselcileri önünde diz çökmüş, secde etmiş ülke değil. O ülkelerin idarecileri, böyle ileri gelenleri, hani hep böyle peygamberler geldiğinde şey yapar ya, o ülkenin ileri gelenlerine gitmiştir. Çünkü onlar sapkınlar, azgınlardır. İşte bu azgın insanlar bunların önünde çökmüş, gücün önünde secde etmiş bu müşrik dediğimiz tipler Çünkü müşrik demek Allah'tan başka bir gücü, iradeyi tanıyıp ona biat eden, onun önünde secde eden, ona kul olan demektir. Allah'tan başka Rabler edinen demektir. İşte bu müşrikler bu küreselcilerin önünde diz çökerek uluslarını bunların tuzaklarına, bunların dijital hapishanelerine atacak. Erkenden 2023'te başlayacak birçoğu. Ama yavaş yavaş dünyada tamamlanması 7 yıl olarak hesaplanmış ve adını koymuşlar bunun. Adı, bilen var mı adını? Ajanda 2030 arkadaşlar. Dünya Ekonomik Forumu bunu telaffuz ediyor ama daha önemlisi bunu programlarında yazan kuruluş kim biliyor musunuz? Birleşmiş Milletler. Evet. Birleşmiş Milletler'in isim de veriyorum. İsteyen gitsin kaynaklara baksın. Bu adam kafadan mı sallıyor, ne anlatıyor demesin. Gitsin baksın. Kimse kimseye inanmasın. Bilgi önemlidir, bilgi. İnanmak değil. SDG programı. Birleşmiş Milletler'in SDG programı bunu söylüyor. 2030'a kadar, Ajanda 2030 çerçevesinde nakit kaldırılacak ve dijital bir sisteme geçecek. Herkes dijital para kullanacak ve otorite istemediği anda seni sistemin dışına atacak, aforoz edecek ve sen ayvayı yedin o saatten sonra. Sonra mülkiyetsizleştirmeye doğru işte bu küresel iklim politikalarının komisyonlarının gönderdiği ve uluslara uygulattığı, bak işte o yüzden çıldırdılar adamlar diyorum Hollanda'da. İnsanların artık diyecekler ki ya bu vergi politikalarıyla, bu iklim politikalarıyla ben bu tarlayı niye elimde tutayım ki? Satarım, kiralarım daha uygun fiyata. İlk başlarda öyle olacak cazip kılmak için. Tamamen her şeyinizi, her şeyi ama ev, araba, toprak insanların elinde almak üzere tasarlanmış bir şeyden bahsediyorum. Tamam diyecekler ve bu mülkiyetsizliğe doğru bu politikalarla insanları yönlendirecekler. Ve bu olacak yani, bakın. Göreceksiniz bunların hepsini. Ondan sonra bu iş burada bitmiyor. Ve diyecekler ki dijital para sistemine geçerken size para vereceğiz. Bedava para. Bak bunu duydunuz mu? Bunun adı Universal Basic Income. Bakın herkes duysun. Size bedava para teklif edecekler. Evrensel temel gelir. İnsanlık geliri diyecekler. Biz sizi çok şeyiz böyle, cömertiz böyle, açık gönüllüyüz. Size sadaka atıyoruz, kemik atıyoruz der gibi bunu söyleyecek ve herkes diyecek ya iyi falan. Zaten senden elde ettiği zenginliklerle sahip olduklarını sana atacaklar akılları sıra. Neyse, bir sürü kişi de bunlara inanacak ama bir şartım var diyecek. Nasıl? Bunu nakit vermiyorum. İlk etapta olanları söylüyorum ha. Çok yakın bunlar. Finansal sistemin çöküşüyle aylar içerisinde olan bir şeyden bahsediyorum. Bakın büyük bir kriz gelecek. Bütün dünyayı vuracak. Türkiye'yi de çok pis vuracak yani.
Türkiye kısmına da isterseniz birazdan geliriz ama asıl büyük resminden bahsediyorum ben. Ondan sonra insanlar tamam nasıl alacağız? Gir bakayım şu internet sitesine. Şu uygulamayı bir indir önce cep telefonuna. Şu şifrelerini falan oluştur. Bunun adı CBDC dedikleri bir şey. Merkez Bankası dijital parası. Bununla ödeme yapacağız size. Ancak hani o dijital cep telefonuna olacak bu. E tamam indiriyoruz abi. Para hesabında. Herkes buna akın akın gidecek. Ve bu herkese yayıldıktan sonra ne olacak biliyor musunuz? Bu uygulamada ödeme. Kare kodla ödüyorsun. Gittin dükkana nakit vermek yok. Telefonunda kare kod. Okut geç, okut geç. Her şey kayıt altında. Ondan sonra bu sefer yavaş yavaş neler gelecek? Devamında söyleyeyim. Çin'de ne oluyor biliyor musunuz şu anda? Sosyal kredi sistemi diye bir sistem uyguluyorlar. Ve insanlara davranışlarına göre puanlar veriyorlar. Sistemin ne kadar beğendiği gibi hareket ediyorsun. Mesela ilkokulda sınıfta öğretmen düşünün. Çocuklar böyle yaramazlık yapanı tahtaya yazarlar ya. Bak onu da kendi yazmaz ha, ispiyonlattırır yani diğer arkadaşlarına. Aynı taktik. Yaramazlık yapanı yazın. İşte öğretmene karşı geldi. Orada öğretmen her zaman iyi olacak diye bir şey yok ki. Öğretmen manyak da olabilir.